Bakalım Flamengo kariyerimize Favela Kick'te bizi neler bekliyor? Hep birlikte görelim. Bu bölümde Flamengo ile birlikte bir sözleşme imzaladık. İlk profesyonel sözleşmemiz. Brezilya Ligi'nde oynuyoruz. Ana Ligi'nde beş maçlık bir oyun hakkımız var. beş maçın sonunda beş gol atmamız lazım. Hedeflerimize ulaşabilmemiz için üç maçı kazandıracağız takımımıza. Ve bir de asist yaparak kariyerimizi, Flamengo kariyerimizi noktalamış olacağız. Karşılığında ödüller olarak da dribbling hızı verecek, hızlanma verecek, hız verecek ve top çalma vermiş olacak. Bakalım nasıl bir kariyer bizi bekliyor olacak, hep birlikte göreceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim, maça başlayalım. Hadi bakalım. Hemen atmosfer değişti, zemin değişti. Açılar değişti. Biz neredeyiz? Biz orta oyuncusuyuz. Hemen bir golle başlayalım. Mükemmel bir gol. Aa, nasıl korner lan o? Abi sen inanılmazsın ha. Korneri kim atıyor? Ha, onu da ben atıyorum. At vur, vur. Gol ya abi, vursan artık. Neyi bekliyorsun ya? Vur orada da kazanalım yani. Aa, mükemmel vurduk da kaleci de aynı agresiflikle karşılık verdi. Hakem niye sürekli benim dibimde geziyor acaba? Hızlan. Oo, bunu nasıl çıkardın kaleci ya? Bozma oyunumu ya. Ulan az bir bir şeyler sun da kazanalım yani. Ee, abi bunu, onu vuruyoruz kurtarıyor. Bunu vuruyoruz kurtarıyor. Nasıl kaleci? İki defans arasında boğuştum kaldım yani. İlk yarı bitti. Bizimkiler topu bana atana kadar, aktarana kadar ilk yarı bitti. Bir gol atmam lazım en azından. İç sahada mağlubiyetle başlamak hiç iyi olmaz. Mağlubiyet değil de mağlubiyet de olabilir. Her an bir ters gol yiyebiliriz yani. Bassanız oğlum, bassanız, atsanız o topu bana. Çok zayıf gitti. Koşarken vurmuyor topa. Onu fark ettim yani.
Abi kaleci. Garip misin kaleci? Kimlerdensin ya? Söyle ya. Gol yapıldı. At topu bana. At topu. Aa, ters vuruşu nasıl kurtardın? At, kap kap kap. Topu kap. Ya çok kötü. Ama kaparsın onu değil mi? Ee, maç bitti. İyi be, ilk maç berabere. Bir sürü şut attık ama ilk maç berabere. Flamengo kariyeri biraz beklentinin altında başladı. İkinci maça gidelim. Fluminense ile oynayacağız. Kazanırız bunu diye düşünüyorum. Karşı taraf fazla savunmatikti. Kaleci ekstra oynadı. Bu maçta telafi yapacağız. Yine tek forvetiz. Faulle başlandı. Bak topu istiyorum. İstediğim zaman da atmıyorsunuz. Sonra bu adam nasıl kazanacak? Ya at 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 içeri at içeri at. Oy işte bu. Nasıl korner ya? Ulan yine aynı şey oldu. Golümü çıkarıp korner veriyor ya. Şaka mısın abi? E, bir de faul yaptırdılar. Trenler mirenler geçiyor. Her şey oluyor maçta. Gol dışında her şey oluyor. At at. At, girdim offside'dan çıktım. Atsanız oğlum. Atsanıza lan. Golcü benim amına koyayım. Atsanıza. Ee, ilk yarı yine berabere. Çok sert başladık ya Flamengo kariyerine. Yanlış takım mı seçtik acaba? Daha mı kendimize uygun bir takım bulmak lazımdı? Sao Paulo ile falan başlasak herhalde daha iyi olabilirdi. Çıtayı en yükseğe çıkardık. Kariyerimiz başlamadan bitmiş oluyor.
Oh! İşte bu be. İşte bu. Mükemmel bir gol. altı sekize çıktı. Yetmedi. Ama olsun, takıma galibiyeti getiren golü attık. Şimdi bir tane daha bulup savunmaya çekilmemiz lazım. Hadi bir tane daha geliyor. Aa, nasıl ya? Gelecek. O gol gelecek. yetmiş beş. Uy, mükemmel bir gol. Ters köşe falso. Harika. Asisti çaldım ama en azından kendi golümü de doldurmuş oldum. Muhteşem bir goldü. sekiz altıya çıktık. At topu. At topu. Savunma en azından gol yeme. Neyse, out at. sekiz dokuzda oynuyoruz. Güzel bitiriş. iki gol. Galibiyet. Leonardo Ramos asistleri. Galiba üçüncü hedefi yapamayacağız. Yani oraya oynamak bayağı zor. Santara Futbol Kulüp. Santos'la oynuyoruz. Hiç vakit kaybetmeden o maça da başlayalım. Yine Santra'da biz varız. Ya dibimde geziyor abi adam. Gol yaptık. Kötü. Ama o top çıkmadı. Offside'de değilim. Atabilirdim onu bana. Ah be. Ters köşeye vursam oluyormuş. Oy! Kalecinin kapattığı köşeden işte bu. İşte bu doksana. Ne olduğunu anlamadı bile. Müthiş falso. üç gol attık. İkinci galibiyete çıktık. Bir aksilik olmazsa. Golü biz mi aldık? Onlar aldı. Neyse, ilk yarı bitti. Devam. yedi yedi ile oynuyoruz.
Leonardo, Leonardo Ramos yine bir asist yapmış. Hadi bakalım ikinci yarıdan görüntüler. Golü atmamız lazım. Hızlı bir faul başlangıcı. Eh, pas vermemiz lazımdı. Ondan sonra almamız lazımdı. Ah be, kaleci son anda kapattı o açıyı. Ah, belliydi offside'de olduğu da. Atayım dedim yine de, ne olur ne olmaz. Belki bir sürpriz bir şeyler çıkartır. Uy, ters köşe, ters köşe, dördüncü gol. Mükemmel bir gol, mükemmel bir gol. dokuz virgül bire çıkardılar bizi. Hadi bakalım iki sıfır iki sıfır. İki maçı da bitiriyoruz. İkinci galibiyet geldi. Tek eksik, tek eksik asist olacak gibi gözüküyor. Onu da son iki maçta deneyeceğiz. E, maç bitti. Güzel. İlk beraberlerin üstüne iki galibiyet bizi kurtardı. Böyle devam. Üçüncü maçı da kazanacağız. Kaç maçımız kaldı? İki oyunumuz kaldı. Bu oyunda asiste ya da gole oynayıp bitirmemiz lazım. Gole oynayıp bitirmemiz lazım. Üçüncü görevi bir şekilde yapamayacağız gibi duruyor. Top çalma önemli ama aynı zamanda önemli de değil. Burada hedef bizden istenenleri yapmak. Ah be! Kapattığı köşeye gitti. Attım. Çok attın da dışarı gitti top. Atamadık ki. Koş. Koş baba koş. Vur. Düz vuruş attık. Yine bir sert savunmayla karşı karşıyayız. Gol yapıldı. Bizim lehimize mi? Onlar lehine.
Burayı pasla oynayacağız. Ya abi düz şut atıyoruz. Atma düz şut. Düz şut atma. üç tür düz şut atıyoruz. Hiç iyi olmadı bu. Bir beraberlik daha mı geliyor yoksa? Atacağımız golle iki görevi aynı anda bitirebiliriz. Lan nasıl vurdun? Oy! Gole bak be! Gole bak be! Böyle bir gol dünyada yok. Böyle bir gol dünyada yok. Kapılan şutun üstüne, kapılan topun üstüne vurulan şut bize galibiyeti getiren golü attı. Hedefi tamamladık. Kapat önünü, kapat önünü. Heh. At topu. Oy! Bir mükemmel gol daha, bir mükemmel gol daha. sekiz virgül sekiz. Şov yapmaya devam ediyoruz. Show must go on. Böyle bir organizasyon gol yok. Ama asist yapmak imkansız gibi bir şey yani. Bunun net farkındayız. Asiste süre yetmiyor. Kapat önünü. Nasıl offside'sından ben topun gerisindeydim. Bitti. Güzel. altı gol attık. üç galibiyet aldık. Son maçta geriye bir tek asist denemesi kaldı. Bakalım onunla yapabilecek miyiz? altı galibiyet, üç beraberlik, on üç gol. Kariyerimiz dört üç üçün ana forvetiyiz. Yanlış formasyonda oynuyoruz. Yaş kaç? on sekiz. Evet. Palmeiras'a karşı son maç. Bütün konsantrasyon asist yapmak üzerine, bakalım bu durumu gerçekleştirebilecek miyiz?
Ah be. Olmadı. Güzel bir denemeydi ama olmadı. Önü boş. Kapat önünü. Yedik golü. Güzel. İyi savundu. Topu atarken faul yaptılar. Harika. Güzel. Kaptık topu. Vur. Vur. Ama benim de bunu atmam lazımdı. Nasıl ya? Kalecinin aldığımız pası nasıl atamadık? Güzel kapattı açıyı ya. Oğlum bu nasıl kaleci lan? üç tane dört tane yüzde yüzlük golü çıkarıyor. Böyle kaleci mi varmış dünyada? Hiç farkında değilim. Devam. Muhakkak kazanmamız lazım burayı. Asist yalan oldu da. En azından gol atabilelim. Faul var. Dakika altmış. Rakibin rolantisiyle geçti. Ya nasıl vuramıyorsun onu ya? Bir faul daha. İlla pas istemek lazımmış anlaşılan. Ee, olmadı. İyi bir şut denemesi olmadı. Son pozisyonlar. E, gol yedik. İlk yenilgiyi aldık. Fazla cacı iki takıldık. Sonuç belli. Hava, oğlum bu ne lan? Havaya fişek attılar. Silah sıktılar. Aa, santra sonrası goldü. Yetişiyordu az daha.
Devam. Bir tane ilgili alabiliriz. Sonra her şeyi değiştiren o telefon geldi. yirmi üç yaşından bir sekans. Fransa'dan büyük bir kulüp. Sadece beni istemediler. Bana ihtiyaç duydular. İnanamadığım bir teklif yaptılar. Fransa. Farklı bir dünya gibiydi. Her şey yeniydi. Heyecan vericiydi. Dil, yemek, insanların yaşam tarzı. Fransa'daki yeni hayatımın en güzel yanı şöhret ya da lüks stadyumlar değildi. Anne ve babamı oraya getirebilmekti. Onları rahatlat, rahatlattıran bir eve yerleşirken görmek, çocukluk kaygılarımızdan uzak, işte o muhteşem an. Kulüp, taraftarlar, medya, herkes mükemmelliği bekliyordu. Hemen. Baskı muazzamdı. Bu büyük ligdi. Şimdi performans zamanıydı. Lille beş dört bir, Lyon dört dört iki, Marsilya dört beş bir, Paris dört beş bir, Marsilya. Şey Lyon, Lyon. Yanımızdakini asist yapabilmemiz lazım. Yine bizden asist isteyecekler büyük ihtimalle. E, en az iki maçta gole izin verme. Bir maçta hat-trick yap. yedi gol at, bir maçta hat-trick yap. Wow. Brezilya'yı fethettin. Şimdi Avrupa çağırıyor. Fransa'ya genç bir yıldız olarak taşındın. Büyük beklentiler var. Yeni ülkeye ve lige adapte ol. Avrupa yeteneklerini göster. Hype değerinde olduğunu kanıtla. Olur. İlk maçımız Lille karşı. Özellikler: hız doksan olmuş. Şut gücü seksen beş seksen beş. Dayanıklılığımızı da biraz genişletmek lazım. Hadi bakalım. Fransa Ligi'ndeki ilk kariyer maçımız başlıyor. Lille'e karşı ilk gösteri. on altı yaşından beri bıyıklıyız ama olsun. Lan kalecime gol atıyordum. Uy, mükemmel bir paslaşma, mükemmel bir gol. Li, Li, Lyon kariyeri golle başlıyor. Hat-trick mi geliyor yoksa ilk maçtan dakika yedi. İlk maçtan hat-trick gelirse mükemmel olur. At topu. Güzel. Oh be, son anda kurtardı. Bir faul yapılmış. Önemli değil. Ah, pas atmam lazımdı. Son anda şut açısı gördüm. O bir hataya sebebiyet verdi.
Kapat. Kapat önünü. Kapat önünü. Güzel gidiyoruz. Ah, kalecinin üstüne. İlk yarı nasıl bitti lan? Dakika yedide gol atıp. Böyle bir hızlı bitme yok yani. Hat-trick atarız diye düşündük. Hiçbir şey yapamadan maç bitti. dört dört iki oynanmıyormuş. Bunu fark ettik. dört beş birli birini seçmek lazımdı. Tek forvet olup pozisyonları kovalayacaktık. Ama dört dört ikinin avantajı da paslaşabiliyoruz yani. Ee, bunu benim atmam lazım. Oradan kaleye vurma ya. Niye vuruyorsun ki oradan kaleye? Dakika elli altı. Burayı sanki galibiyetle kapattık gibi. Out. Çok cılız bir şut. At topu at. Offside mi offside at. Aldım topu. Lan o kadar hızlı atma amına koyayım ya. Düzgün oynasana şunu. Ee, işte kapalı köşeden vurmaya çalışırsak olacağı bu. Neyse maçı galibiyetle bitirdik. Bu da bir şey. Kaldı geriye altı gol. dört maçta altı golü illaki atarız. Hat-trick yapabilir miyiz? İşte muamma olan taraf orası. iki maçta gol yemedik. Kaldı bir maç. iki maçta gol yememe özelliğini yapmış oluyoruz. Marsilya'ya karşı oynayacağız. Hadi bakalım. Maçtaki full hedef hat-trick yapmak olmalı. Attığım bütün şutları gole çevirmem lazım. Önüm açık. Git abi. Ah be ya, nasıl atamadın şunu ya? Nasıl atamadın ya? yüzde yüz pozisyonlu ya. Yine kapattığı köşeden geldi kalecinin. Bu kötü. Yani bunu yapacak bir şey yok. At topu.
Ya abi kaleci sal bizi ya. Nasıl gol atacağız? Maç kazanacağız. İlk yarı bitti. Golsüz bitti. İki şut var. İkisini de kaleci kaptı. beş virgül dokuz verdiler. Verir tabi. Yani Lyon da o kadar kötüymüş ki ya. Pozisyon üretmiyorlar ya. Çakılı defans oyunu. dört dört iki bir takım nasıl çakılı defans oynar ya? At topu, at topu, at topu, at topu, at topu. At topu. Topu kazanabilmem için benim offside'den çıkmam lazım. Oy işte bu be, işte bu. Dakika altmış, hat-trick için yetersiz ama maç kazanma ve gol atmak için önemli. İki maçı gol yemeden tamamlayabilirsek harika olur. Gol yapıldı. At, at, at. Ah be, yapma be, yapma be. At, at. Offside'mış. Süreye oynuyoruz. Bu da bir şeydir. Kap topu, at topu, kap topu, at topu, kap topu, at topu. Gol yapıldı. Free kick vuracak oradan. E abi yani belli değil mi yani oradan vuracağı? Santradan gol atabilir miyiz acaba? Zor bir ihtimal ama denemekten zarar gelir mi? yetmiş yedi. E işte olmuyormuş. Yine faul yaptık. Oy, mükemmel bir gol. Galibiyet golü. Maçı gol yemeden tamamlayamadık ama üç gole ulaştık. Attığımız şutla da galibiyeti getirmiş olduk. Son dakikalar pozisyon bulamazlar. Güzel. Güzel, mükemmel. sekiz puanla da maçı tamamlamış olduk. Çok iyi bir bitiricilik. Çok iyi bir bitiricilik. Gol yemeseydik iyi olurdu ama frikikten her türlü gol yeniyor yani. Sonraki maç Montegnar'a, Montegnar'a karşı. Kaç gole ulaşmış olduk şu anda? üç değil mi? Evet, üç gole ulaştık. dört gol atıp birini hat-trick yapsam zaten her şey bitmiş oluyor. Bakalım sonraki bölümde Fransa'dan kalan üç maçta Avrupa rüyasında bizi neler bekliyor olacak? Hep birlikte göreceğiz, öğreneceğiz ve deneyimleyeceğiz. Bu bölümlük bizden bu kadar demiş olalım. Sonraki bölümde tüm akış farklı ve heyecanlı bir şekilde kaldığı yerden devam ediyor olacak.